Yepyeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kocaman bir kabağın içerisinde çok lezzetli bir pilav hazırlayacağız. Özellikle de bal kabağının bolca bulunduğu bu zamanlarda, bu mevsimde tam da denenmesi gereken bir tarif olduğunu düşünüyorum. Misafirlerinize veya ailenize farklı bir lezzet, görsel bir şölen sunmak istiyorsanız mutlaka kaydedin ve de deneyin. Denedikten sonra ise yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Tarifimize geçmeden önce videomu da hangi ülkeden izlediğinizi yoruma yazmanızı rica ederek hemen işime başladım bile. Öncelikle kocaman bir kabak aldım. Videoda da gördüğünüz şekilde baş kısmını kestim, kapak gibi ayırdım. Daha sonra altını temizledim. İçerisindeki çekirdeklerini çıkardım ve kaşıkla içini güzelce kazıyıp tamamen temizledim. Ardından içerisine biraz zeytinyağı ve birazcık da tuz ekleyip elimle her tarafına sürüyorum. Bal kabağımızı hazırladıktan sonra kapağı ile geri kapatalım. Ardından fırın tepsimizin içerisine alarak bu şekilde 160 derece fırında ağır ağır güzelce pişmeye gönderelim. Eğer fırınınız çok küçük ise, üzerinin çok fazla kızarıp içinin pişmeyeceğini düşünüyorsanız öncelikle yağlı bir fırın kağıdı ile üzerini güzelce kaplayıp ardından ise alüminyum folyo ile kapatıp o şekilde tekrardan fırına verebilirsiniz. Lakin yine de kontrollü pişirmekte fayda var. Lütfen dikkatli, çok fazla yakmadan güzelce ağır ağır pişirelim. Bu aşamada artık geçtim pilavımızı hazırlamaya. Pilavımızda mevsime uygun kestane de kullanacağım. Öncelikle 150-200 gram kadar kestane aldım. Baş kısımlarını bu şekilde incecik kestim ve uygun bir tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerini geçinceye kadar su ekleyip 5 dakika kadar kaynattım. Kaynattıktan sonra hemen hızlıca soyup kabuklarından ayırıyorum. Kestaneleri hazırladıktan sonra diğer kuru meyveleri de hazırlamaya geçtim. Sadece kuru kayısıları doğradım. Çok fazla büyük oldukları için ikiye kestim. Bu şekilde hazırladım. Hemen farklı bir kasenin içerisine alıyorum. Diğer kuru meyvelerimi, yani kuru erik ve kuru üzümü de farklı kaselere aldım. Üzerlerini geçinceye kadar su ekledim ve ikinci bir işleme kadar burada dinlendireceğim. Diğer taraftan 3 adet büyük boy kuru soğan aldım. Kabuklarını ince bir şekilde soyduktan sonra piyazlık olacak şekilde doğrayacağım.
Soğanlarımızı olabildiğince incecik ve güzel doğramalıyız ki çok hızlı bir şekilde güzelce karamelize olabilsinler. Bu aşamada genellikle karamelize soğan hazırladığımda ben üzerlerine birazcık tuz eklerim ki çok hızlı karamelize olsunlar, diriliklerini çabuk kaybetsinler. Tuzu ekledikten sonra biraz harmanladım. Üzerine 100 gram kadar tereyağı ekledim. Çok az miktarda da zeytinyağı ilavesi yaptım ki tereyağı yanmasın. Ardından yavaş yavaş bu şekilde ara ara karıştırarak soğanların tamamen karamelize olup altın sarısı rengini almasını bekledim. Hemen hızlıca soğanlar hazır olduktan sonra yağın içerisinden farklı bir kaseye alalım. Ve geriye kalan yağın içerisine hazırladığımız kuru meyveleri ekleyelim. Son olarak kuru üzümü de ekledim ve birkaç dakika şöyle aynı yağın içerisinde, yani soğanların kızardığı yağın içerisinde sadece lezzetlendirelim. Yani şöyle bir karıştıralım. Asla kavurma, kızartma gibi bir işlem değil. Sadece yağın içerisinde biraz lezzetlendiriyoruz. Yine hemen onu da yağın içerisinden alalım. Yağı tamamen boşalttıktan sonra, yani içerisinde hiçbir şey kalmayana kadar temizledikten sonra içerisine kuzu eti ekleyelim. Ben 1,5 kilogram kadar kuzu eti kullandım. 1,5'tan belki biraz azdır, tam bilmiyorum ama o kadar kuzu eti kullandım. Eğer kuzu eti kullanacaksanız bu yöntemle benim gibi pişirin. Tencerede kendi suyunda yavaş yavaş kızarana kadar pişsin. Gördüğünüz gibi suyunu kendi salmış, güzelce pişmeye başlamış. Hemen bu aşamada tuzunu da ekleyeceğim. Daha sonra kapatıp uzun süre güzelce pişmesini bekliyorum. Eğer sizler dana eti kullanacaksanız bu yöntemle değil de diğer yöntemle, yani haşlama yöntemiyle önce dana etini güzelce haşlayın. Haşladıktan sonra yağın içerisine ekleyin. Birkaç kez şöyle çevirin, kızarsın, yeterli gelir. Bu arada artık kuzu etleri pişmiş. Kuzu eti bildiğiniz gibi çok hızlı piştiğinden ben genellikle bu tarz pilavlara da özellikle çok yakıştırdığımda böyle bir pilav hazırladığımda kuzu eti kullanırım dediğim gibi. Ama sizler isterseniz dana eti de tercih edebilirsiniz. Hemen pişen etlerin üzerine tekrardan soğanı ve kuru meyveleri yerleştirelim. Ve kapağını kapatarak bu şekilde ikinci bir işleme kadar bekletelim. Bundan sonraki aşamada pişirmiyorum. Bu şekilde kalsın, yeterlidir. Hemen hızlıca safranımızı demleyelim. Eğer safran yoksa kullanmayabilirsiniz. Benim elimde vardı. Özellikle de bu tarz pilavlarda mutlaka kullanırım. O yüzden kullandım. Dediğim gibi ama elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Birazcık safrandan bildiğiniz gibi altın kadar <laughs> değerli. O yüzden çok az safran kullandım.
Genelde elimde bulunsun diye alıyorum ama çok pahalı gerçekten. Dediğim gibi yoksa kullanmayın. Safrandan aldım, kasenin içerisine üzerine kadar kaynar su ekledim. Bir kenarda demlenmeye bıraktım. Diğer taraftan ise hemen büyükçe bir tencerede su kaynattım. İçerisine bol bol tuz ekledim. 2 yemek kaşığı kadar ekleyin. Tuzsuz olmasın. Pilav tuzsuz olursa lezzetsiz olur. Ve diğer taraftan da önceden yarım saat önceden basmati pirinçlerimi ılık suyun içerisinde beklemeye almıştım. Onları hemen kaynayan <laughs> suyun içerisine ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada önemli olan, yani en önemli şey pilavı, yani pirinci çok fazla pişirmemek. Şöyle 1-2 dakika kaynasın yeterli. Kesinlikle çok fazla pişirmeye gelmez. Hemen şöyle baktım kıtır kıtır. Sadece bir kez bir taşım kaynattım, <laughs> yeterli geldi. Hemen hızlıca pilavımızı süzelim. Bu pilav özellikle basmati pirinçle gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Eğer elinizde varsa bunu kullanın, yok ise normal baldo pirinçle de hazırlayabilirsiniz. Bu arada bal kabağımız artık fırından çıktı. 1-2 saat kadar pişirdim. Bal kabağının boyutuna, cinsine göre pişme süresi mutlaka değişecektir. Kontrollü pişirin ama güzelce dışının ve içinin yumuşamış olması lazım. Aklınızda bulunsun. Yeteri kadar piştikten, fırından çıkardıktan sonra içerisine biraz tereyağı ekledim. Ardından pirincin yarısını alt kısmına döşedim. Şimdi sıra geldi etli, kuru, meyveli karışıma. Onu da orta kısmına güzelce dolduruyorum. Bu arada bu birazcık Azerbaycan usulü, birazcık değil <laughs> baya baya Azerbaycan usulü bir pilav oldu. Biz genelde Azerbaycan'da pilavları bu yöntemle hazırlıyoruz. Yani pilavı sadece bunun içerisine doldurmak yerine tencerede deme koyuyoruz. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani ben tencerede değil balkabağın içerisinde hazırlamış oldum. Gerçekten çok çok lezzetli bir pilav çeşidi. Mutlaka kaydedin ve de deneyin. Denedikten sonra başta da söylemiştim, yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Geriye kalan pirincin tamamıyla da üzerini güzelce kapattım. Üzerine birazcık zerdeçal gezdirdim. Bizim pilavların olmazsa olması bu arada zerdeçal. Gerçekten pilava da çok çok yakıştırıyorum. Eğer kokusunu veya lezzetini sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tavanın içerisinde kalan yağdan birazcık da pilavın üzerine gezdirdim ki kuru olmasın.
Hemen demlenmiş safranı da üzerine güzelce gezdirelim. Safranın da lezzeti çok ayrı, çok güzel. Eğer safran yoksa sadece bir çay bardağının yarısı kadar su da gezdirebilirsiniz. Bu şekilde artık hazır oldu. Şimdi kapağını kapatalım. Güzelce kapattıktan sonra şimdi önceden ısıtılmış 150 derece fırında, zaten fırınım soğumamıştı. Fırından çıkardım, içerisini doldurdum. Hemen geri yerleştiriyorum. 150 derece fırında 1 saat kadar ağır ağır güzelce pişirdim. Fırın çok yavaşsa 160-170'te de pişirebilirsiniz. Tamamen kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Pilav güzelce pişip demlendikçe kapağı da yukarıya doğru kalkacaktır. Ama tane tane olması çok önemli. Çok fazla pişirmeye de gelmez. Üzeri güzel kızarsın, tamamen güzelce yumuşamış olsun yeterli. Hemen artık servise hazır hale geldi. Ve dilimleyerek hemen sizler için sunuma hazır hale getiriyorum. Bu arada önceden hazırlayıp, yani birkaç saat öncesinden hazırlayıp daha sonra akşam yemeğinde de sofranıza misafirlerinize sunabilirsiniz. Sıcaklığını koruduğu için hiçbir sıkıntı olmaz. İnanılmaz lezzetli ve çok güzel. Zaten videodan da görüyorsunuz, bal kabağı da çok güzel bir şekilde pişmiş. Ben daha önce farklı bir yerde yemiştim ama bal kabağı hiç pişmemişti. Açıkçası hoşuma gitmemişti ve kendim yapmaktan da birazcık çekiniyordum. Acaba pişer mi, lezzeti nasıl olur diye. Bugünden sonra inanılmaz beğendiğim için artık favori pilavım oldu diyebilirim. Mutlaka kaydedin, deneyin. Ancak denerken lütfen videoyu bir kez olsun sonuna kadar izleyin. Püf noktalarından emin olun. Daha sonra deneyin derim. Bu arada tarifimizin açıklamalı, yani ayrıntılı tarif malzeme listesi açıklama kısmında yazılıdır. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre birazcık ekleme ve çıkarma yapabilirsiniz. Ama olduğu gibi hazırlarsanız gerçekten tadından <laughs> yenmez denirler ya, hani derler ya, o şekilde bir pilav olur. Mutlaka deneyin. Bal kabakları aşırı sıcak olduğu için kesip yanına koymadım. O anda da aklıma gelmemişti. Ancak sunum yaparken, tabağa alırken mutlaka yanına bal kabağından da bir parça kesip o şekilde servis etmeyi ihmal etmeyiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz, yararlı bulduysanız videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz.
Bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş.
Yeni videolarımda tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Dev bir kabağın içerisinde pilav yaptım. Azerbaycan usulü bir pilav oldu. Çok çok güzel oldu. Şöyle hep düşünüyordum acaba yaparsam nasıl olur diye. Hani pişer mi pişmez mi kabak diye. Müthiş güzel pişmiş şöyle.
Tatlı gibi. <laughs> Şey, çok çok güzel. Şahane oldu.